Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sadece Babil'e devam ediyoruz. Devam. Evet. Lan sus lan var ya. En son burada mı kalmışız? Yok. Eskimiş defter. Konuşma. Gizli yazıyoruz. Böyle. İnşallah devam. Her zaman devam. Aa işte. Bir git lan istemiyorum. Gel lan bir tane. Benim için neyse. Eskimiş defter. Çok yaralımız var. A S M G F arkadaşlarımız öldü. Lan bu ne var ya? Şu an biraz rahatladım. Deftere yazanlara göre babam gizli. Konuşmuyor helal. Skorminos Alımın Fatih. Ha tamam, biz bunu padişah alalım. Çok iyi, tamam. Arada bu ikisinin lanet manet neyse. Gizli yazı kitabını al, ölüşeceğiz. Konuşma gizli. Gizli yazı kitabı. Bu ne elmas kılıç? Bu ne? Lan buraya. Yürü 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 yürü. Lan buradan. Lan buradan atlasam değil mi? Wow, yaşasın barışçı. Ah, bu ne? Yahoo. Lan! Çüş ya. Öf. Aşk kaldı. Böyle iş olmadı ki. Creeper. Ananı. Neyse. Küfüre başvurmayacağız. Küfüre başvurmadan küfür edeceğiz. Ama nasıl? Niçin? Nasıl bakar? Ve yedi yedi yedi. Yürü. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Hadi. Aa sen buraya. Aa sen de oraya. Hadi gidelim. Var ya barışçı Ula! Arkamızda niye bunu yaptı? Yalan ne olacak? Öyle iki tane. Eee nereye gidiyoruz? Görevlere. Ölü şehirden çık. Çıktım. Resim beşteki yara. Allah başka şeyler insanlar anlıyor. Nerede lan bu? Güzel mi? Yok. Bölümler mi? Yok yani. Bak sadece babil, sadece babil, bölüm mesajı. Biz neredeyiz? Ha biz buraya oraya gidiyoruz. Tamam. Kısa o galiba. Nesi, nesi, nesi? O neyin nesi de. Tamam ondan garanti de. Oraya al işte. Gidiyoruz. Bakayım orada bizim ne yapıyor. Bir koş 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 şoför koş şoför. Aa kızıl taşı. Ula. Ula. Lan bu kan. Kızıl taşı. Özür dilerim arkadaşlar. Ben kan diyorum. Öyle var ya. Sesim az gelebilir. Bunun için şimdiden özür dilerim. Mikrofonum. Mikrofonum nerede? Büyük soru. Düşünmem gerek. Mikrofonum şeyde ya. Ha, kısacası bu. Ne mikrofonum var? Lan nerede lan? Ha. A, kraliçe. Vay kral mısın lan sen yoksa? Gel kraliçe. Kral ölürsen ben tutuklarım. Abi bak hiçbir şey yok. Sen kimsin? Abi sen de vezir misin? Şşş. Kraliçe kaldı. Şşt, gel. Gel gel. Al da öldü. Oley! Kendi kendime kalınca zaman. Konuşmam lazım. Saygılar padişahım. Söyle bakalım. Derdin nedir? Efendim ben ölü şehirden geliyorum. Allah Allah. Demek ölü şehir ha? Evet efendim. Ve size orada bulduğum bir kitabı takdim etmek istiyorum. Buyurun. Yürü git lan. Müzik kısa. Kendi sesimi bile duyup kaldım.
Hmm, evet bu kitap. Bu kitap Tuğrul Bey'in bize yazdığı lanet kitabıdır. Oh be, sonunda halkım lanetten kurtulacak. Ey delikanlı, bu senin cesaretin ödüllendirecektir. Sen hiç merak etme. Dile benden ne istersen. Dilersen ise neyse işte. Ah, boş duvarla konuşuyoruz neyse. Hükümdarım, ben Babil'in tepesine çıkmak istiyorum. Önce ölü şehre gittin, şimdi de Babil'e mi? Ama şimdi de kapı çaldı. Önce ölü şehre gittin, şimdi de Babil'e mi girmek istiyorsun? Sevdiğim seni, çok cesaretli bir çocuğa benziyorsun. Eğer seni sen Babil'e çıkarsan bil ki altında altınları sererim. Biz biz Babil bir Babil'in her girişini kilitlemiştik ama sadece bir geçit kalmıştı. Al şu haritayı. Anne harita var ya, duvardan harita alıyorum neyse. Gece değil. Gece değil. Haritada gece değil. Neyse. Yeri var oraya. Çok sağ olun. Hükümdarım. Boş duvara konuştum. İki dakika. Sizin için bir dakika ama sizin için iki saniye ama benim için on dakika. Merhaba arkadaşlar, arkadaşım gelmiş.
Merhaba arkadaşlar.
Susun lan siz, ben daha selam verin dedim mi? Apo videonun yarısı.
Salak Burak. Salak Burak.
Apo küfür etmek, etmemek için kendimi zor tutuyorum.
E sen ne yazar lan hıyar?
Videonun yarısına geldim. yedi dakika otuz üç saniye. Arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim ya, var ya. Bu iki gerizekalı geldi videoyu böldü.
Video bitirmek yasak. Yasak.